Aort dediğimiz bir büyük vücut dolaşımının sağlandığı, ana arterlerin, atar damarların çıktığı tüp şeklinde bir organımız var. Buna aort diyoruz. Kalpten çıkışta aort kapakla başlıyor. İlk dalları koroner damarlar, yani kalbi kendisini besleyen damarlar. Daha sonra kol ve beyin damarlarını verdikten sonra aşağıya doğru iner. Diyaframdan çıktıktan sonra da iç organları besleyecek arterleri verir. Daha sonra da bacak damarlarıyla devam eder. Aortun yapısı budur. Normal bir erişkinde yukarıda 3-3.2 cm civarında, karın çapı olarak da aşağı yukarı 2-2,5 cm civarındadır. Tabii hastanın boyuyla, kilosuyla ilgili olarak da değişkenlik gösterebilir. Bunun genişlemesine, belli bir çapı aşmasına anevrizma diyoruz. Çıkan aortun da çapın 3-3.2 olduğunu söylemiştik. Bu 35-40'a varana ya da 50 mm dediğimiz cerrahi ya da müdahale sınırı dediğimiz sınıra kadar herhangi bir semptom yaratmaz. Yani hastanın hiçbir şikayeti olmayabilir. Erken yaşta gördüğümüz en büyük problem biküspit aortlara bağlı aort anevrizması. Biküspit aort dediğimiz aort kapağın doğuştan 3 yapraklı değil de 2 yapraklı olarak meydana gelmesi. Yaklaşık olarak tüm sağlıklı popülasyonda %1-1,5 oranında gözükebilen bir durum bu. Ancak bazı hastalarda, özellikle genetik yatkınlığı olan hastalarda hem aort kapaktaki patoloji sürekli ilerleme gösteriyor. Aort darlığı, kapak darlığı veya yetmezliği, kapağın örtüşerek kanın kalbe geri dönmemesini sağlayan özelliği ortadan zamanla kayboluyor. Ve derece derece artarak kanın gidip gelip kalbin içine girip çıkıp bir girdap yaratmasına neden oluyor. Buna bağlı olarak da çıkan aortta genişleme, anevrizmalar meydana geliyor. Ciddi komplikasyonlara yol açmadan önce pek şikayet vermiyor. Ancak işte anevrizma böyle 7 santim, 8 santim gibi çıkan aort gibi organlarda veya karın içi organlarda bir bası söz konusu olursa nefes darlığı yaratabilir. İç organlara bası veya onların beslenmesiyle ilgili arterleri de tutan anevrizmalar varsa bunlarda pıhtılaşma, yırtılmaya bağlı ciddi komplikasyonlar yaratabiliyor. Aort anevrizmasının, yani duvarının zayıflamasının iki tür akut komplikasyonu var. Bunun biri içe doğru yırtılma olarak halkta bilinen diseksiyon dediğimiz durum. Diğeri de dışarıya doğru, yani yırtılma, rüptür dediğimiz durum.
Her ikisinde de neticede dış tarafa doğru, organın komşuluğunda olan boşluğa doğru bir kanama söz konusu olabiliyor. Kalbe komşuysa kalp boşluğuna, arka tarafta akciğerlerle olan komşuluğunda göğüs boşluğuna, karın içinde de karın boşluğuna serbest kanama yaratabiliyor. Olguların hemen hemen %70'i zaten olayın olduğu anda vefat ediyor ve hastaneye yetişmesi dahi söz konusu olamayabiliyor. Çok ciddi hayati riski olan bir durum. Ameliyatları da son derece büyük ameliyatlar. Tabii bulunduğu yere ait olarak büyük ameliyatlar. Bazen bütün kan dolaşımını durdurup vücudu 18 derecelere kadar soğutup bütün dolaşımı durdurarak ameliyatları yaptığımız olgular oluyor. Özellikle beyin damarlarının çıktığı bölgede zaten o dolaşımı bazı özel perfüzyon teknikleriyle ancak devam ettirebiliyoruz o işlemi yaparken. Başlıca komplikasyonlardan en önemlisi ameliyat sonrası kanamalara neden olması. Çünkü neticede dikiş tutacak doku da hastalıklı bir doku. Aortun kendisi ve yan dallarında da var bu hastalık. Dolayısıyla bunu daha başarılı hale getirebilmek için erken davranmak lazım. Çok incelmeden, hatta işte diseksiyon dediğimiz durum söz konusu olmadan bu işi yapmak lazım. O zaman son derece güzel sonuçlar alınabiliyor. Ama diseksiyon olduğu zaman hem ameliyat riski yükseliyor, hem de boydan boya tip 1 dediğimiz DeBakey sınıflamasına göre diseksiyonlarda aortun her tarafını tamir etmek mümkün olmuyor. Çok ciddi bir hastalık. Hakikaten vaktinde teşhisin konması gereken bir hastalık. O yüzden zaten biz hastalarımıza da hep tembihliyoruz. Yakınlarımıza da tembihliyoruz. Eğer ailede erken ölüm varsa genellikle ölümlerin zaten %60'ı biliyorsunuz kardiyovasküler hastalıklara bağlıdır. Bunlar aort yırtılması da olabilir ama daha çok koroner hastalıklara bağlıdır. Koroner hastalıklarda taramalarda ailede erken gözüken bir ölüm varsa veya kalp krizi varsa bu hastalarda 5 yaş daha erkene alıyoruz. Mutlaka hiçbir problemi olmayan hasta dahi gitsin bir kardiyolog tarafından incelensin, ekosu yapılsın, göğüs filmi çekilsin. Kadınlarda biraz daha az gözüküyor, daha ileri yaşlarda gözüküyor bu bahsettiğim hastalıklar. O yüzden kadınlarda ailede erken bir ölüm veya kalp krizi yoksa kadınlarda 45 yaş, erkeklerde 40 yaş bizim sınırımız, mutlaka kardiyolojiye görünülmesi lazım. Bu bahsettiğim tetkiklerin yapılması lazım. Eğer ailede bir erken ölüm söz konusuysa veya teşhis konmuş aort diseksiyon, aort anevrizma gibi bir şey söz konusuysa o zaman da 5 yaş erkene çekiyoruz.
Erkeklerde 35 yaş, kadınlarda 40 yaş gibi bir sınırımız var. Bunlara uyulduğu takdirde büyük ölçüde güvencedeyiz. Travma da mesela aort yırtılmasına neden olabilir. Normal çapta bir aorta, işte bir asansörlerden düşme, yüksekten düşme, trafik kazaları gibi durumlar da aortta yırtılmaya neden olabilir. İçi kanla dolu bir organ. Tabii o akselerasyon kuvvetleriyle aortta yırtılma olabiliyor. Genellikle de ani ölümle sonuçlanır bunlar. Ama tabii ki hastaneye yetişebilen hastalarda kurtulma şansı oldukça yüksek. Kişiye özel üretilen greftlerin teknolojik olarak ilerlemesiyle sanki bu büyük ameliyatlar kalp cerrahisinin en zirvesinde yol açan, bize hocalarımızın deyişiyle bir insan vücudunun dayanabileceği en büyük ameliyatlar da bir süre sonra tarihe karışabilir. Bu da mümkün. Genellikle başlangıç safhasında herhangi bir bulgu vermiyor. Hasta için bir şikayet de yaratmıyor. Genellikle de erken safhada yakaladığımız hastalar başka bir nedenle herhangi bir tetkik yapılırsa ortaya çıkan durumlardır. Bazen de check-up sırasında, özellikle kardiyak check-up sırasında eko, direkt göğüs grafisi veya tomografi gibi göğüsle ilgili tomografi veya karınla ilgili tomografilerde göze çarpan değişikliklerle yakalanıp takibe alınan hastalarımız oluyor.